Evet değerli takipçiler, bugün Akpınar'dayız, köydeyiz. Bu ev dedemin babasının ve bu annesinin yaşadığı ev, dedemin büyüdüğü ev, büyük dede ve ebenin evi. Burası eskiden elmalıktı. Tamamen elma ağaçları doluydu burası. Duvarlar tabi bu kadar alçak değildi, yüksekti o zamanlar. Şöyle baktığınız zaman şu karşı köy, karşı yol pardon. Sıra sıra çam ağaçlarını bilmem görebiliyor musunuz? O yol Akçakent Yozgat Yerköy'e giden yoldur. Çiçek Dağı'na giden yoldur o yol. Karşı tepeler Pamuktepe diye geçer. Çamlık. O çamlığın hikayesi ise yaklaşık ben 8-9 yaşlarındayken bizim Yardımlaşma Derneğimiz vardı. Babam da oranın kurucu üyelerindendi. O zaman orayı güzelce ağaçlandırdılar. Şimdi kocaman bir çamlık bölge oldu o bölge. Daha öncesinde oralarda ev yoktu. Son yıllarda, son 10 yılda evler yapıldı hemen hemen oraya. Yani eskiden orası boş tepeydi. Yavaş yavaş yukarı doğru, bu tarafa doğru şöyle geliyor. Ev tabi virane oldu. Yaklaşık 2008'den beri gelen oturan olmadı. Hemen hemen yaklaşık 13-14 yıldır ev bu şekilde kaldı. İç tarafını biraz önce gezdim. İç tarafı tamamen harap olmuş zaten. Duvarlar uçmuş.